Zamandır video çekmiyorum. Bugün Dark Riddle oynayacağız. Yani Kazım Usta. Kazım Usta diyorum da sakallı komşu. Sakallı komşu diyelim biz. Evet, çıkalım hemen. Dur, polis görmesin polis abi. Ben polisleri çok seviyorum. Neyse. Amacımız bu gizemi çözmek. Oo, sen 50 yıl anca yakalarsın beni. Oy! Koş koş. Drift atıyoruz. Mükemmeliz. Bizi yakalaması %20. Bizim de bu gizemi çözmemiz %50. Kaçırma alalım şöyle. Lazım olur. Şunu da alalım. Koş. Arka yeri kıracağım. Bak tam 12'den. O evin içinde miydi, bana mı öyle geldi? Yoksa dışarıda mıydı? Tamam, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Üst katta belki bir şeyler vardır. Burası kilitli. Burası da. Yukarılarda bir şey olabilir. Ama şurayı niye zincirle kapattılar? Nasıl açacağım? Ha, dışarısı. Bir dakika. Zinciri bulma çözebiliriz. Yeah. Oh yeah. Ben yanlış tarafa gittim ya. Oh yeah. Nerede orası? Ve altın anahtar. Burada ne var? Kilitli. Dur, burada belki daha da gizemler vardır. Üst katta bir şey daha vardı. Ha, bunlar gereksiz. Aşağı inelim.
Ay, burada. O ne yolu bilmiyorum burada arkadaşlar. Şimdi nereye gitsek? Dışarı çıktım. Buralarda bir şeylerin olması gerekiyor ama yok hiçbir şey. Şuraya bir çıkalım arkadaşlar. Burası da tam açamıyoruz. Evin içine yine giriş yapalım. Nereye açacağız ki bununla? Aa, anahtar. Nerenin yerini açıyoruz bununla ya? Dur, burayı açmıştık biz. Dur, buraya ha, kilitli. Burayı açmamız gerekiyor bizim. Onun için de gümüş anahtar. Arkadaşlar ben bulamadım. Komşu buraya gel. <gasps> Aa! Evet. Ne kadar akıllıyız. Bu komşu da hiçbir şey duymuyor. Easy. Buradan kilitli. Arkadaşlar burada hastayım. Ha, dur. Evet, easy. Buradan buraya açıyoruz. Şok tabancası.
Pilimiz yok. Dur bir dakika, eve gidelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.